Merhaba arkadaşlar. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ilk ünitesi olan Allah İnancı ünitesiyle konumuza başlıyoruz. İsterseniz öncelikle bu ünitede neler öğreneceğimize hep beraber bakalım. İlk konumuz Allah vardır ve birdir. İkinci olarak Allah yaradandır. Allah Rahman ve Rahim'dir. Allah görür ve işitir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Allah ile irtibat, dua. Bir peygamber tanıyorum. Arkadaşlar burada Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hayatını öğreneceğiz. Son olarak da bir sure tanıyorum. İhlas Suresi ve anlamı. İhlas Suresi ve anlamını da öğrenerek ilk ünitemizi tamamlamış olacağız. Sizce evrende hiçbir şey kendi kendine var olabilir mi? Cevabı hepinizin az çok tahmin ettiğini düşünüyorum. Evrende hiçbir şeyin kendi kendine var olma gücü yoktur. Evrendeki her şeyin belli bir yaratıcısı vardır. Mesela arkadaşlar, sınıfımızda ders çalıştığımız sıra bile önceden bir ağaçtı, kesilip marangoza yollandı, orada makineler ile imal edilip bizim önümüze geldi. Yani o sıra bile kendiliğinden var olmadı, o sırayı ortaya çıkartan birileri vardı. Düşündüğümüz zaman koskoca bir evrenden bahsediyoruz. Koskoca evrenin kendiliğinden var olamayacağını, mutlaka onu yaratan ve yöneten birisinin olduğunu aklımız sayesinde bulabiliriz. Arkadaşlar, insanların bir şeyi yoktan var etme güçleri yoktur. İnsanlar sadece olan bir şeyi geliştirebilirler. Yoktan var etme gücü yalnızca Allah'tadır. Örnek verelim buna. Ağaçtan kereste, keresteden mobilya elde edebilirler. Ya da akarsu üzerine baraj yaparlar, barajdan da elektrik elde ederler. Yani olan şeyleri geliştirebilir insanoğlu. Allah insanı merak eden, düşünen, akıllı bir varlık olarak yaratmıştır. İnsanlar arkadaşlar diğer bütün canlılardan ayıran en önemli özellik akıllarının olmasıdır. İnsanlar akılları sayesinde iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı, yararlı ile zararlıyı ayırt edebilirler. Aklımızla olayların nasıl olduğunu düşünür ve sebeplerini bulmaya çalışırız. Arkadaşlar, toprağa ektiğimiz küçücük bir tohum kocaman bir ağaca dönüşüyor ve meyveler verip bizim hayatımıza katkı sağlıyor. Şimdi bunun rastgele olamayacağını düşündüğümüz zaman bir yaratıcının olduğuna ulaşabiliriz. Ya da gece ile gündüzün birbirinin arkasını takip etmesi. Yani gece bitiyor, gündüz başlıyor, gündüz bitiyor, gece başlıyor. Bu da bir tesadüf eseri olamaz. Çünkü tesadüf eseri olsa mutlaka bir yanlışlık olur. Hep birbiri arkasına gelemezler. Ya da arkadaşlar, güneşin her zaman doğudan doğup batıdan batması. Dünya var olduğu günden beri güneş doğudan doğup batıdan batıyor. Siz hiç güneşin batıdan doğduğunu gördünüz mü? Bu evrenin mükemmel işleyişinin bir örneğidir. Arının binlerce çeşit çiçeğin arasından bal özünü nasıl topladığını düşünmeye başladığımız zaman yine bu olayların rastgele olamayacağını anlarız.
Evrende hiçbir şey kendiliğinden var olmaz demiştik. Nasıl ki bir resim gördüğümüz zaman onu yapan bir ressamın varlığını düşünürüz. Şöyle düşünün, bir sergiye gittiniz, duvarda asılı bir resim var. O resmin kendi kendine mi oraya geldiğini düşünürsünüz, yoksa bunu yapan bir e, ressam, bunu yapan birisi de var diye mi düşünürsünüz? Tabii ki de onu yapan bir ressamın olduğunu düşünürüz. Evreni ve içindeki her şeyi yaratan bir yaratıcının olduğunu da biliriz arkadaşlar. Bu yaratıcı Yüce Allah'tır. Kainatı incelediğimizde tüm varlıkların belli bir amaç doğrultusunda yaratılmış olduğunu görürüz. Her şey birbirinin ihtiyacını karşılayacak şekilde bir denge ve uyum içindedir. Bu kadar düzenli işleyen evrenin bir yaratıcı tarafından var edildiğini ve yönetildiğini anlarız. Onu bu şekilde yaratan Yüce Allah'tır. Yüce Allah insanı yaratıp ona çeşitli özellikler vermiştir. Bu özelliklerden birisi de inanma duygusudur. Allah'a inanma duygusu. Arkadaşlar, insanlar yaratıldığı günden itibaren içlerinde inanma duygusu vardır ve bir yaratıcının varlığına inanmak insanı mutlu hissettirir ve insanı kendine güvende hissettirir. Bu duyguyla insan kendi yaratılışındaki ve evrendeki delillerle Allah'ın varlığına ulaşır. Yani arkadaşlar bizim hiç dini bilgimiz olmasa bile sadece düşünerek, evreni izleyerek bir yaratıcının olduğuna ulaşırız. Dünyamızı ve bizi en güzel şekilde yaratan, bizim için nimetler var eden Yüce Allah bir ve tektir. Eğer Allah bir ve tek olmasaydı hem hayatımızda hem de evrenin işleyişinde düzensizlikler olurdu. Yani bir yaratıcı değil de birkaç yaratıcı olsaydı evrende düzensizlikler ortaya çıkardı. Allah'ın birliği ve tekliği onun eşi ve benzeri olmadığı anlamına gelir. Allah düşündüğümüz, görüp işittiğimiz hiçbir varlığa benzemez. Hepimiz Allah'ı kafamızda canlandırmaya çalışmışızdır, hayal etmeye çalışmışızdır. Ama arkadaşlar Allah bizim düşündüğümüz, görüp işittiğimiz, bildiğimiz hiçbir şeye benzemez. Bu yüzden onun neye benzediğini hayal bile edemeyiz. Allah'a eş ve ortak olan hiçbir varlık yoktur. O her şeyi var edendir ve her şeyin sahibidir. Allah hiçbir şeye ihtiyaç duymaz ama her şey ona ihtiyaç duyar. Rabbimiz buyuruyor ki, de ki o Allah birdir. Allah samettir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Doğmamış ve doğurmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Bu ayetten de anlıyoruz ki arkadaşlar Allah birdir. Şimdi bir iki tane soru çözüp dersimizi bitirelim.
Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni boz-, düzen bozulurdu. Bu ayette verilmek istenen ana mesaj nedir? Arkadaşlar burada e, bir tane Allah olduğundan bahsediyor değil mi? Eğer iki tane olsalardı diyorsa demek ki bir tane Allah var, bir tane yaratıcı var. O yüzden cevabımız Allah'tan başka ilah olmadığıdır. Başka bir soruya bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Allah her şeyin yaratıcısıdır. Doğru. Allah yaptığımız her şeyi bilir. Doğru. Allah'ın her şeye gücü yeter. Doğru. Evrendeki varlıklar tesadüfen oluşmuştur. Az önce de anlattık. Evrende hiçbir şey tesadüf eseri oluşmamıştır. Hepsinin bir yaratıcısı mutlaka vardır. Evet, bugünlük konumuz bu kadar.